Selamünaleyküm dostlar, ben Murat Öz. Şu an Muğla'nın Köyceğiz ilçesine bağlı Toparlar Mahallesi'nin burada meşhur olan Toparlar Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Şu anda size Toparlar Şelalesi'ne giden suyun akıntısını gösteriyorum. Şöyle ormanın yeşilliğin içinde, dağların arasından gelen kar suların erimesiyle oluşan tertemiz, berrak gibi su. Gördüğünüz gibi burası böyle yemyeşil ormanın içinde. Şu anda da güzel bir rüzgar var. Hava da biraz kapalı ama hava sıcak. Şu an Toparlar Şelalesi'ne doğru yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Böyle size ufak bir tanıtım amaçlı, görsel amaçlı çekiyorum arkadaşlar. Şöyle etrafı da çekeyim. Gördüğünüz gibi çam ağaçlarının olduğu yerde. Burası patika bir yol, taşlı bir yol. Aşağıda şu gördüğünüz alanın bir 200 metre aşağısında arabayı park ediyorsunuz. Ve oradan yürüyerek Toparlar Şelalesi'ne gidiliyor. Ben de ilk defa gideceğim. Göreceğiz Toparlar Şelalesi'ni inşallah. Şu anda yürüyüşümüzü devam ettiriyorum. Ve bu arada çekime devam ediyorum. Sizi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki dağın arasından şöyle su akıntısı buradan böyle gidiyor, yukarıya doğru çıkıyoruz. Şöyle biraz da manzarayı göstereyim, dağ manzarasını. Evet arkadaşlar, şu an gerçekten güzel bir rüzgar var. Belki rüzgar sesiyle sesim belki az gelebilir ama kusura bakmayın. Biraz daha sesli konuşacağım. Şöyle göstereyim bakın. Şuradan doğru geliyor ileride akıntı. Böyle yamaçtan da çekeyim. Tertemiz berrak su. Rüzgarın sesini duyuyoruz mu arkadaşlar? Güzel bir rüzgar var bugün.
Havada kapalı. Şöyle göstereyim. Yağmur yağdı yağacak. Bilmiyorum yağmur yağar mı? Şurada ileride bakın. Su birikintisi var. Burada da mükemmel ufak bir yüzme alanı. Yani tatile gelmek isteyenler bu tarafa doğru burayı mutlaka görsünler arkadaşlar. Şöyle doğayla iç içe görüyorsunuz değil mi şelale akıntısını. Size parça parça görüntüler gösteriyorum. Ve devam ediyoruz. Arabayı park ettiğimiz yerden bu patika yola, yani bu şelaleye doğru yürüyoruz. Şu an itibariyle 500-600 metre şöyle bir yürüdük. Arkadaşlar buraya gelip de tekrar geri dönenler varmış. Yani sıcaktan bunalıp yani şelaleyi görmeden gidenler varmış, duydum. Ben rica ediyorum, gerçekten gelin, görmeden de gitmeyin. Ben de görmedim, daha ilk defa gideceğim. Ama şu doğa manzarası, şu şelalenin görüntüsü her şeye değer. Mükemmel. Çam ağaçlarının arasında, ormanın arasında. Evet, şelaleye de ulaştık galiba. Şelale de burası. Şu kısım. Şöyle. Evet, burası arkadaşlar. Meşhur Muğla'nın Köyceğiz ilçesinin Toparlar Mahallesi'nin meşhur Toparlar Şelalesi'ne geldik arkadaşlar. Ya o kadar da uzak değil gerçekten. Yani 500-600 metre şu patika yoldan yürüyorsunuz. Buraya araba girişi yok. Aşağıda bir park yeri var. Şu ileride. Oradan 500-600 metre yürüyorsunuz ve şelaleye geliyorsunuz. Yani bir güzeli görmek için mecbur. Biraz çile çekeceksiniz arkadaşlar. Bu da güzellik, doğanın bir manzarası. Yine de yani fazla uzak değil. Biraz böyle işler var. Biraz hani yürürken şöyle ayakkabılarını normal bu şekilde sağlam ayakkabılarla gelin. Size önceden uyarıyorum arkadaşlar. Burası patika yol. Onun için ayağınızdaki giymiş olduğunuz ayakkabılara da dikkatli olarak gelin. Normal bir ayakkabıyla, iskapeliyle gelmeyin buraya. Yani buralar kaygan, taşlı. Yani onun için sizi uyarıyorum şimdiden. Ben hem kameramı çekip hem inmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani ne bileyim ben bu taş da böyle hani sanki mermer gibi.
Zaten bilmiyorum artık mermer mi, normal ne taşı. Şöyle inelim aşağı. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu güzelliğe bak. Muhteşem. Hava rüzgarlı, hava kapalı ama hava güzel bir yani şu an 30 derece diyebilirim burası. Hafif esiyor. Şöyle akıntıda devam ediyor böyle. Yani kanyon arası gibi burası. Düşünün. İki dağ arası. Şöyle devam edelim. Yani şu, yani biraz uğraştıracak sizi, şu ağacın dibinden bu aşağı doğru biraz yürüme mesafesi var. Yani demek istediğim normal iskabillerinizden gelmeyin arkadaşlar. Normal sağlam bir ayakkabılarınızdan gelin. Spor ayakkabısı olur. Kaygan bir şeyle altı büyük tabanlı olan ayakkabılarla gelmen. Yoksa yani siyasi düştüğünüz zaman sizin bacağınızı parçalayabilirsiniz. Size şimdi bakıyorum. Ve şu manzarayla baş başa bırakıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle sizi tam tamına evet, suyun sesi, meşhur Toparlar Şelalesi burası arkadaşlar. Ben de ilk defa geldim. Çok güzel. Mutlaka Muğla'nın Köyceğiz'e gelip, yani bu tarafa gelen, Ortaca'ya gelen veya Dalaman'a, Dalyan'a gelen ve bu çevrede tatil yapan arkadaşlara tavsiyem burayı görmeden gitmeyin. Muhteşem doğa içinde dağların tepelerinden kardan erimesi sonucu oluşan suyun birleşimiyle dağların aralarından akan su bu, tertemiz buz gibi ve Toparlar Şelalesi. Şöyle etrafı biraz daha çekeyim. Bugün biraz hava